Bir e, müjdeyi daha vermek istiyorum. Gerçi sosyal medya üzerinden daha önce bir paylaşım yapmıştık ama yine burada da bunu ifade etmek istiyorum. Kırsal Dezavantajlı Alanlar Kalkınma Projesi kapsamında Uluslararası Tarımsal Kalkınma Fonu I F A D tarafından da Kütahya'mıza bir proje kazandırmış bulunuyoruz. Bu daha önce sekiz ilimiz vardı Türkiye genelinde. Bu en sonki projeyle birlikte dört il daha ilave edildi. yetmiş beş milyon dolarlık da bir ek ödenek buraya ayrıldı. Kütahya'mızda hakikaten yoğun bir şekilde takiplerimiz neticesinde bu proje kapsamında yer aldı. Bu da kıymetli ve önemli bir proje. İnşallah biz bu projeyle birlikte köyden kente göçün önüne bir şekilde geçmeye çalışacağız. Tekrardan köye dönüşün önünü açmaya çalışacağız. Kadın üreticimizi daha çok destekleme konusunda inşallah yol alacağız. Yine pazar ulaşımı arttırmaya çalışacağız. Yine gelir dağılımını daha dengeli hale getirmek anlamında gelir düzeyi düşük üreticilerimizi daha çok destekleyeceğiz. İnşallah bu proje kapsamında da beş yıllık süreç içerisinde Kütahya'mıza yaklaşık yirmi milyon dolarlık bir katkı sağlamış olacağız. Kıymetli bir katkı olduğunu düşünüyorum. Tabii bu projede neler yapılabilecek? Kapsam oldukça geniş. Tarım İl Müdürlüğümüzün üretmiş olduğu projelere bağlı olarak da burada desteklemeler alınacak.